Bu şiir parçası için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Benim sevdam sonsuz, ölsem de bitmez. Aşkıma zincirler, pranga yetmez. Sevdamın acısı çekerek bitmez. Halimi bilmedin, boş versene sen. Ek halinde redif kullanılmıştır. Bakalım hemen. Bitmez, yetmez, bitmez sen değil mi? Bitmezler kelime halindeki rediftir değil mi? Buradaki aynı zamanda mezler nedir? Ek halindeki rediftir. Sevgiliye sitem söz konusudur. Doğrudur değil mi? Ne diyor burada? Sevdamın acısı çekerek bitmez. Halimi bilmedin. Boş versene sen. Sitem ediyor burada değil mi? Ulamaya yer verilmiştir. Bakalım ulama neydi? Ee, ünsüz ile biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelimenin gelmesiydi. Burada nerede görüyorum ben onu? Sevdamın acısı değil mi? Bu ulama da vardır burada. Mani tipi uyak düzeni vardır. Mani tipi uyak düzeni neydi arkadaşlar? A, A, X, A şeklinde olacaktı değil mi? Bakalım hemen bunun düzenine. A, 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 B. Kafiye düzeni nedir? Düz kafiyedir değil mi? Aynı zamanda nedir? Koşma tipi kafiye olarak da bilinir. O yüzden mani tipi kafiye düzeni yoktur burada. Nazım birimi dörtlüktür. Doğru dörtlüktür. Cevabımız D seçeneğidir.